Mossad dünya çapındaki bütün Hamas'ın birlikte çalıştığı veya işte Hamas yetkililerinin hepsini avlayacağını, kelimenin tam anlamıyla bu şekilde yani ben abartarak söylemiyorum, avlayacaklarını Eichmann şeyini hatırlatarak, ki Mossad'ın böyle bir profili var ya, biz işte Nazileri avlayan, Holocaust'u bir daha yaşanmayacak, yaşanmaması için garantörlük olan bir e, güvenlik servisi değil aslında, yani kendini öyle görmüyorlar.
Evet, tabii tabii.
Biraz böyle Quentin Tarantino'nun filmi var, Inglourious Basterds diye, biraz öyle görüyorlar kendilerini.
Evet.
Ve Türkiye'ye geldik konu Tayyip Erdoğan da çok açık bir şekilde bunun bedeli ağır olur dedi.
Evet.
Hocam Mossad Türkiye'de operasyon yapabilir mi?
Kesinlikle.
Var mı bunun bir tarihçesi?
Şimdi İsrail istihbaratının Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde, Lübnan'da ve Katar'da, yani İsrail istihbaratının, iç istihbaratının yöneticisi diyor ki Mossad'a biz cezalandırma operasyonları yapacağız. Bu bak ben bu işten gelen bir adam olarak söylüyorum. Bunlara covert action denir. Tamam, örtülü faaliyet. Bir kere örtülü faaliyetlerin doğası gereği, bütün istihbari faaliyetler doğası gereği gizlidir. Örtülü faaliyetler gizli oğlu gizlidir. Yani bunu kimin yaptığını belli olmaması gerekir. Bir devletin, ben bir ülkede uluslararası hukuka aykırı bir fiil içerisinde bulunacağımı, bulunacağını açıkça ilan etmesi son derece sorunlu bir şeydir. Yani bu ileride hani konjonktür değişir değişmez. Tabii şu andaki konjonktür İsrail'in lehine ama ve uzun yıllarca, on yıllarca da böyle devam edecek gözüküyor ama yani mesela ben Katar'da, Türkiye'de ve Lübnan'da ülkenin egemenlik haklarına aykırı bir şekilde bir illegal, uluslararası hukuka aykırı, illegali bu manada söylüyorum, suikast politikası izleyeceğim demek ve bunu açıkça resmi olarak ilan etmek uluslararası, uluslararası hukuka son derece, son yani net bir şekilde aykırı bir şeydir. Normal bir devlet böyle bir açıklama yapmaz. Ama İsrail kendisini sistemin üstünde gördüğü için ve bir akıl tutulması içerisinde olduğu için İsrail sistemini yöneten bu radikallerden ben zaten rasyonel bir çıkarım beklemediğim için böyle bir açıklama yapıyorlar. Bu birincisi. Bu bir kere yanlış bir şeydir. Dünyanın her yerinde bazı devletler başka ülkelerde illegal faaliyetler yapar. Yapar mı? Yapar. Biz bilmiyoruz güncel olarak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de yapıyor. Ama yani bunu böyle resmi olarak söylemek son derece sorunludur. Yarın bir gün bunlar mesele olur. Yarın bir gün bunlar karşınıza çıkartılır. Mesela Türkiye Cumhuriyeti Devleti seksenli yıllarda Asala'ya faaliyet yapmıştır. Bu konuda bir sürü dedikodular vardır. Ben bunların gerçeklikleriyle ilgili bir bilgi sahibiyim. O ayrı mesele. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi olarak bunları hiçbir zaman kabul etmediğini altını çizmek isterim. Doğrusu budur.
Doğrusu budur. Aslında herkes her şeyi kimin yaptığını bilir ama bilmez. Çünkü ispat edemez. Ruslar İngiltere'de İngilizlere karşı casusluk faaliyetiyle angaje olan şahıslara yönelik politikası, politikası izler. Bunları Rusların yaptığını bilir herkes ama tam anlamıyla iddia edemez ve ispat edemez. Amerika'da dünyanın birçok yerinde darbe planlar, on beş Temmuz'da Türkiye'de de planladığı gibi FETÖ'cülerin vasıtasıyla, ama net olarak bunları ortaya koyamazsınız. Çünkü bunlar covert action'lardır. Ya da ortaya koyarsınız, kamuoyuna açıklamazsınız. Bunu devlet içerisinde bilmesi gereken insanlar bilir. Kamuoyunun bilmesine gerek yoktur. Devletin bir yürüyen işleri vardır, bir de arka planda yürüyen işleri vardır. Şimdi bu son derece sıkıntılı bir açıklama. İkincisine gelirsek, İsrail bunu yapabilir mi? Şöyle söyleyeyim, hamaset yapmıyorum. Bedava. Bedava. Yapabilirsin. Dene o zaman. Bedava. Sonra ağlamak yok. Hani ben tweet attım. Sonra ağlamak yok. Çünkü son iki yıllık performansa baktığımız zaman Türkiye'de Hamas yanlısı öğrencilere ve Hamas yanlısı taraftarlara yönelik İsrail istihbaratının bazı faaliyetleri icra ettiği, ama bunların, bu faaliyetlerin ve operasyonel faaliyetlerin Türk kontrespiyonajı tarafından tüm detaylarıyla uluslararası evrensel hukuki standartlara uygun bir şekilde dokümante edildiği, deşifre edildiği, her türlü bir şekilde adli bir soruşturmaya çok nitelikli bir şekilde konu olacak şekilde delillendirildiği çok net bir şekilde basına yansıyan kısmi bilgiler çerçevesinde biz gördük. Şimdi ortaya çıkan tabloda İsrail istihbaratının Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde güçlü bir kontrespiyonaj stratejisine sahip olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içerisinde kendi imkan ve kabiliyetini son yıllarda daha da net bir şekilde ispat etmiş bir ülkenin içerisinde böyle bir faaliyet icra edebilmesi, tamam bunlar planlayabilirler ama icra etsinler de görelim diyorum ben de. Hamaset yapmıyorum. Ben kaçırabileceğini zannetmiyorum. Çok yani detaylarını söylemiyorum. Bunların nasıl tespit edebileceğine dair çok acayip şeyler değil. Buradan çok acayip istihbari hikayeler çıkartmayın. Yani hala bakın, hala o ısrar devam ediyor İsrail istihbaratı ile ilgili olarak. Hala bir cezalandırıcıyız. Hala son sözü biz söyleriz. Hala her şeyi yöneten aktör biziz. Hala her sistemle ilgili olarak son derece bütün ne bileyim karar alma süreçlerine müdahale edebilecek imkan ve kabiliyetine sahip olan servis biziz algısını yaratmaya hala gayret ediyorlar. Ve Türkiye'de bazı insanlar hala bunun peşinden gidiyorlar.
Yani adamlar hala diyorlar ki yedi Ekim saldırısı bir aslında bilinen bir şeydi. Yok bilmem borsada manipülasyon vardı. Kim abi o iki tane Amerikalı bilmem bilim adamı araştırma yapmış? Kim bunlar ya? Mesela Türkiye'de bana mesela medyadan bugün arıyorlar. İki tane bilmem borsada şu kadar hareketlilik olmuş. Amerika'da yayınlanan bir tane rapor. Abi raporu gönderin bana diyorum. Türk medyasını da bak burada itham ediyorum. Raporu bir gönderin diyorum. Haberi bana gönderin. Ben bir okuyayım diyorum onu. Neymiş deliller? Yok işte yok. Bir tane birileri ortaya bir şey atıyor. Bak neden biliyor musunuz? yedi Ekim'de çuvallayan, son derece fiyasko olan yapı hala dezenformasyona devam ediyor. Son sözü biz söyleriz. Hiç de son sözü siz söyleyemezsiniz. Hiç de son sözü söyleyemiyorsunuz. yedi Ekim'de ortaya çıkan tablo açık ve nettir. Çok büyük bir fiyasko vardır. Son olarak şunu söylüyorum, Erlik sana vereceğim sözü. Yani mesela komplo teoricilerine tekrar şunu söyleyeceğim. Yani mesela ortaya çıkan zafiyet mi, Gazze'yi ele geçirmek için bir plan mı mesela? yedi Ekim'deki saldırı, bazıları diyor ya, yedi Ekim'deki saldırı aslında Gazze'yi ele geçirmek için planlanmış bir şey ya da borsa manipülasyonu. Ama ortaya çıkan tablo nedir? İsrail devleti son derece zafiyet içerisindedir. İsrail devleti güvenlik ve istihbarat yapısı son derece politize olmuştur. Yani siz bu tablonun ortaya çıkmasını mı istersiniz? Küçücük kırk ile on bir metrekare, on bir kilometre arasındaki bir dikdörtgen gibi düşünürsünüz. Küçücük bir alanı kontrol etmek için bahaneye mi ihtiyaç duymak istersiniz? İsrail bugüne kadar bahaneye ihtiyaç duydu mu arkadaşlar? İsrail bir yere saldırmak için bahaneye ihtiyaç duydu mu? İsrail'in uluslararası hukuka uymak gibi bir derdi var mı? Uluslararası hukuka uymak gibi bir derdi olan bir devletin, egemen bir devlette, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde ve Katar'da ve Lübnan'da, hadi Lübnan ayrı sayıyorum, onu bir failed state olarak düşünün, başarısız devlet. Ama yani Türkiye, hele de Türkiye'de böyle bu kadar iddialı, bunu yaparım, şunu yaparım, ben, ben, hadi inandırıcı buluyorsanız bir şey diyemem. Ama meselelere siyaseten bakarsanız, meselelere iktidardır, muhalefettir gözüyle bakarsanız, o zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yüz yaşına gelmiş devlet aklını küçümsersiniz. Onun öncesindeki yüzyıllarca devam eden, Selçuklulardan beri devam eden, Osmanlı ile devam eden, kümülatif bir şekilde üstüne koyarak birbirinin devamı olan Türk devlet aklını küçümsersiniz. Bence bu hatayı yapmayın derim. Siyasi iktidarlar gelir geçer ama Türk medeniyeti ileriye doğru gider inşallah. Ben son sözümü böyle söylüyorum. Erlik.
Yani devam edelim yani.
Hocam teşekkürler. Yok, gayet mantıklı dediniz. Bir de şey var, bunu da e, burada söylemek gerekiyor bu komplo teorisi kısmında. New York Times'ta çıkan bir haber var biliyorsunuz. E, Hamas'ın elinde bulunan bir raporu inceliyorlar ve Hamas pardon Mossad'ın elinde bulunan bir raporu inceliyorlar ve Hamas'ın saldırı planından bir yıl öncesinden haberdar oldukları, bu geçen yayında sizle konuşmuştuk daha yeni yapıldığı saldırıda.
Tamam.
Fakat ciddiye almadıkları. Yani bunlar bunu yapamazlar, böyle bir e, faaliyette bulunamazlar diye ciddiye almadıkları, bu kadar basit tasnifte bir sıkıntı yaptıkları ortaya çıkıyor.
Hı hı.
E, buradan halen daha şey çıkarması bana mantıksız geliyor. Hani bilerek yaptılar. E, peki elde edilecek şey ne? Cui bono ne yani? Nereye varılacak buradan? Ortada bir başarı yok.
Yani aynen öyle.
Tek başarı Katar'da yapılan pazarlık. Neden? Bir de şu, şunu, şunu da değerlendirmek gerekiyor. Mossad'ın diyelim ki Türkiye'deki olası faaliyetleri. Ya Mossad yönetimi buna ne diyor acaba? Ben daha çok bunu merak ediyorum. Bana sanki biraz da Netanyahu hükümetinin tıpkı işte Gazze'de yaptıkları gibi psyop yapalım. İşte biz hala güçlüyüz. Hala daha sözümüz her yerde geçer. Hala daha herkesi cezalandırabiliriz kafasında olduklarını, ama ben David Barnea'nın mesela böyle bir şeyi ya şeye uymuyor. Katar'da Hamas'la pazarlık yapmaya çalışan David Barnea'nın çıkıp da işte Türkiye'deki e, Hamas üyelerine operasyon yapacağız demesi bana pek şey gelmiyor. Tutarlı gelmiyor.